İyi akşamlar izleyicilerimiz. Bir Hekimce Bakış programında yine birlikteyiz. Doktor Hüseyin Serdar ile birlikte bu akşam hafta içi sizlerden gelen yoğun istekler üzerine gıda güvenliği ve nişasta bazlı şeker. Burada özellikle tüketicilerden aldığımız tepkiler üzerine nişasta bazlı şeker mi tüketmeliyiz? Sağlığımız açısından önemi. Acaba yine yıllardır bildiğimiz şeker pancarıdan üretilen şekeri mi tercih etmeliyiz? Birinci bölümümüzün ana teması bu olacak. Yine önceki programlarımızda sizlerden gelen yoğun istek üzerine e, biz bu son dönemde açıklanan hayvancılık teşvikleri ve Sayın e, Tarım Bakanımız Doktor Eşref Fakıbaba'nın üç yüz koyun projesiyle ilgili e, nasıl uygulanacağıyla ilgili çok e, bize soru ve görüş geldi. Onları ele alacağız. Ama burada önemli bir nokta gıda güvenliği Türkiye'de son günlerde özellikle konuşulan ama aslında zaman zaman da yetkili ya da yetkisiz bazı e, kişi ya da kurumların e, gıda güvenliğini masaya yatıyoruz derken e, sektöre de çok ciddi e, darbeleri var. Yani ekonomik, sosyal ya da tüketiciye karşı da var. Özellikle tüketicinin de beslenmesini bu nokta çok cidden etkiliyor. Biz sorumlu bir meslek e, hekimler olduğumuz için aynı zamanda yine sorumlu bir yayıncılık istediğimiz için Hekimce Bakış programında etik ölçüler içerisinde kalacağız ve tıbbi bilgilerin dışına e, taşmayacağız. E, sizlerden gelecek soru, görüş ve önerilerinizi de WhatsApp hattından e, bize yazarsanız özellikle ekranımızın alt köşesinde olacak sıfır beş yüz elli iki iki yüz elli iki on altı on altı. Bir daha tekrar ediyorum. sıfır beş yüz elli iki iki yüz elli iki on altı on altı telefonumuzdan bize e, WhatsApp olarak yazı şeklinde yazabilirsiniz. Şimdi evet e, Hüseyin Bey, biz hafta içerisinde bu gıda güvenliği konusunda çok ciddi e, şey sorular aldık. E, yine nişasta bazlı şeker konusunda e, ciddi bir hamle oldu biliyorsunuz. E, Aslında konu nişasta bazlı şeker değildi ama e, biliyorsunuz pancar üreten çiftçilerimiz vardı. Yıllar yılı o pancar üretimiyle uğraşıp geçimlerini binlerce, on binlerce insan bu pancardan elde ettikleri e, gelirle e, sağlıyordular. Ama aynı zamanda da bu pancar üretimi yapılan ya da şeker fabrikalarının olduğu bölgelerde de çok ciddi besi hayvancılığı yapılıyordu. Maliyetler çok düşüyordu. Bu konu şeker fabrikalarının satılacağı ile gündeme geldi ama medyada bir nişasta bazlı şekerdir aldı gitti. Ama bir yerde de hayra oldu çünkü nişasta bazlı şekeri çok e, izleyicimiz öğrenmiş oldu. Şimdi siz e, gıda güvenliğinde özellikle nişasta bazlı şekerin önemi ya da nişasta bazlı şeker nedir? Bunu izleyicilerimize bir anlatalım.
Hayırlı akşamlar diliyorum ben de. İyi bir program olsun. Tabii iyi olsun diye başlıyoruz ama öncelikle yayına girerken de tabii bu dün ve bugün yaşadığımız hadiseler canımızı sıktı, bizi üzdü. Mehmetçiklerimizi sınır ötesi operasyonlarda, çatışmalarda kaybettik. Şehit oldu, şehitlerimiz var. Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlar vatanı için, milleti için, Türk milleti için hayatlarını feda ettiler. Geride gözü yaşlı aileler bıraktılar, eş bıraktılar, çocuk bıraktılar. Onlara sabır diliyoruz. Gazilerimiz var, yaralılarımız var. Onlara da acil şifalar diliyoruz. Umarız Türkiye artık çatışma, şehit, yaralı haberlerini yakın bir zamanda geride bırakır. Gençlerimiz mutluluk haberleri yapar. İş, evlilik, eğlence, yaşam, mutluluk, neşe. Artık Avrupa'nın insanları gibi bizim gençlerimiz de, ailelerimiz de mutluluk hikayeleri oluşturur diye temenni ediyorum. Acılarımızı Türk milletinin başı sağ olsun. Acılarını paylaşıyoruz. Bir hekim olarak, hekimce bakış olarak da şehitlerimizin aziz hatıraları huzurunda saygıyla eğiliyoruz. Onlara rahmet diliyoruz.
Ben de tabii güzel bir hatırlatma yaptınız. Programa girişte belki programın heyecanıyla unuttuk ama e, hakikaten e, hepimizin bağrı yanıyor.
Evet, tadımız tuzumuz yok yani.
E, evet, bu akşam e, dün ve bugün özellikle öğrendiğimiz şehit haberlerinden e, son derece üzgünüz. Allah e, Türk Silahlı Kuvvetlerimizde şehit olanlara rahmet eylesin, ailelerine de sabırlar versin, ülkemize sabırlar versin. E, Türk Silahlı Kuvvetlerimizi ve ordumuzu e, muzaffer eylesin, başarılı eylesin diye biz de ilave edelim.
İyi hatırlattınız.
Bu günleri bu günleri aşacağız.
Teşekkür ederim. Evet, inşallah.
Yani Türk milleti tarihten beri bu tür hadiselerle karşılaşır. Ferasetiyle, gücüyle, inancıyla, imanıyla bu hadiseler aşacaktır e, diye e, bu konuyu temennilerle noktalayalım. Ağzımızın tadı bozuldu dedik. Evet, şeker ağzımızı tatlandıran bir konu, bir gıda, aslında temel gıdalarımızdan bir tanesi. Vücudumuza bu şeker enerji ihtiyacını karşılar ve böylece günlük hem metabolik, yani vücudumuzdaki canlılık, hayatiyet devam eder, enerjimiz sürer, hem de hayata devam için gerekli olan enerjiyi buradan temin ederiz. Aslında enerji kaynaklarımız çok bizim. Yani sadece şeker değil ama yediğimiz içtiğimiz tüm gıdalardan çeşitli kaloriler, mineraller, vitaminler alarak hayatiyetimizi sürdürürüz. Burada karşımıza çıkan tablo aslında şeker fabrikalarımızın on dört şeker fabrikasının satışıyla ilgili bir konu gündeme geldiği için hemen şeker ister istemez özellikle gıdacılar, ziraat mühendisleri ve hekimlerin gündeminde olan, halkın çok yaygın olarak tartışmadığı bir konuydu bu. E, bu da gündeme geldi. Bunda da bir hayır var diyelim. Bizim için e, önemli olan insan ve insanın sağlığı e, ve bundan sonra nesillerin sağlıklı olması. Bu, bunu devletimiz vatandaşların temel hakları olarak garanti altına almış. Anayasanın ellinci, elli altıncı maddesi sağlığa vurgu yapar. Birçok maddelerinde insanı e, sağlıklı bir çevrede yaşama hakkını, beslenme hakkını, e, güvenliğini ifade eden e, maddeler vardır. elli altıncı maddede sağlıkla ilgili devletin teminatı olan bir madde. Şimdi e, şeker bilinen geleneksel usulde iki maddeden elde edilir. Biri şeker pancarından, biri şeker kamışından. Bizim ülkemizde şeker kamışı yetişmediği için şeker pancarından elde edilir ve şeker pancarının yaklaşık beş yüz bin civarında e, çiftçimiz, emekçimiz, köylümüz bunun ziraatıyla uğraşır. E, Türkiye'nin hemen hemen tüm alanlarında, tüm coğrafi bölgelerinde e, şeker ekim alanı vardır. Şeker ziraatı, e, tarımı yapılır. E, iki milyon civarında vatandaşımız bu e, fabrikalarda bunun ticaretiyle, üretimiyle, satışıyla da ilgilenir. Yani beş yüz bin kişi direkt ilgilenirken iki milyona yakın e, insan da, e, aile de e, bunun dolaylı olarak etkileri, etkisi alanındadır. Türkiye'de bin dokuz yüz yirmili yıllarda ilk şeker fabrikası kuruluyor. Yani Cumhuriyet'in ilk yıllarında kuruluyor şeker fabrikaları. Şeker pancarını işlemeye başlıyoruz. Ondan sonra bu şeker fabrikaları birbirini kurarak, şeker fabrikalarının gerçekten bir makine parkı, sahip olduğu makine gücü çok önemlidir. Hem bu fabrikaların oluşturulmasında e, o makineler, yani fabrika yapan fabrikalar kapsamında düşünebilirsiniz bu fabrikaları. E, yine ülkenin ulusal güvenliği sıkıntıya girdiğinde bu fabrikalar bizim ordumuza e, cephane, mühimmat oluşturabilecek, makine yapabilecek donanımı vardır. Yani sadece şeker fabrikasını pancar, e, köylü, çiftçi, e, kooperatif olarak görmeyelim. Bu fabrikaların başka e, fonksiyonları da vardı bildiğimiz. otuz civarında özel ve kamu sektörüne ait e, fabrika var. Şeker fabrikası var ülkemizde. Şimdi e, bizim karşımızda şöyle bir sorun var. İki tane doğal yoldan üretilen şeker, yani ülkemizde pancardan elde ediliyor. Pancardan elde edilen şeker sağlıklı, onun e, glikozundan e, sakkaroz oluşturuyor ve bu insan metabolizması için, yani çay şekeri olarak bildiğiniz şeker, insan metabolizmasının baş edebileceği, onun tanıdığı, yıllardan beri vücudumuzun, bünyemizin tanıdığı, metabolizmamızda sorun oluşturmayan, dengeli kullanıldığında ihtiyacımızı karşıladığımız bir gıda. Ee, peki sorun ne? Sorun bu gözü doymayan kapitalist, yani çıkarcı, paraya dayalı, gözü asla doymayan bir endüstri var. Şekeri mısırın nişastasından elde edip, oradan elde ettiği fruktozdan, helvadan ketçaba, çikolatadan bisküvite, ilaçtan yaş pastaya, e, hayatımızın her alanında tatlandırıcı olarak, yani reçel, hatta sentetik bal, efendim aklınız çocukların yedikleri, içtikleri
Ama buna özellikle bu dediğiniz noktaya e, bazı doktorlar, e, geçen hafta izledim, e, nişasta bazlı şekerin kanser yaptığı, sağlıkla ilgili e, zararlarının olmadığını söylüyorlar.
sağlıkla ilgili bu gireceğim oraya. Ee, şimdi bu e, dünyadaki biz gıda güvenliği açısında gerçekten bazı konularda iyiyiz ama emeklediğimiz alanlar var. Bizim E, bu endüstriyel şeker üretimi, yani mısır nişastasından elde ettiğimiz tatlandırıcı fruktoz olarak kullanılan, meyve şekeri olarak adlandırılan bu fruktozun bizim metabolizmamızda sindirimi, işlenmesi sağlık sorunlarına neden olabiliyor. Hele çünkü artık tüm gıdalarda nişasta bazlı şeker var. Yani nişasta bazlı, bu mısır nişastasından elde edilen şekerin tatlandırıcının kısa adı nişasta bazlı şeker. Bunu çok duydunuz bu son on gündür çok duyduğumuz nişasta bazlı şeker. Bizim e, insan sağlığı açısından özellikle vücut bunu yeterince e, sindiremediğinden, işleyemediğinden dolayı karaciğerde yağlanmaya neden oluyor. Pankreatit, yani pankreasta şeker e, insülin üretimiyle ilgili sorunlar oluşturuyor. E, safra kesesiyle ilgili sorunlar oluşturuyor. Kalp damar hastalıklarıyla ilgili sorunlar oluşturuyor. Başka e, karaciğerde yağlanma, siroz, hatta e, kansere kadar giden bir süreçten, sağlığı yıkan bir süreçten bahsediyoruz. Bunu hekimler, tıbbi otoriteler söylüyor bunu.
Şimdi Hüseyin Bey, hatta yani sizi desteklemek için söyleyeyim. Bu özellikle şekerle ilgili, nişasta bazlı şeker ve şeker türevleriyle ilgili bazı araştırmacıların morfin yani uyuşturucu ile ilgili yaptıkları beyin kesitlerinde aynı e, tahrifatı yaptıkları e, ciddi derecede bir bağımlılık yaptıklarını söylüyorlar. Yani vücut nasıl uyuşturucuya karşı bir bağımlılık oluşuyorsa şekere karşı da böyle bir bağımlılığının e, oluştuğunu söylüyorlar.
Çünkü çok haklısın. Çünkü artık şu bebek mamalarına kadar bu ürün kullanılıyor.
Evet.
Yani e, bizim ülkemizde, bizim gibi olan ülkelerde çok ciddi.
Onun için e, anne sütü değil de bebek maması besleyenlerin obez oluyor çocukları.
E şimdi zaten e, Türkiye'nin mücadele ettiği ulusal programda obeziteyle, yani boy kilo orantısızlığı, kilonun artışıyla ilgili sorunlar var. Yani çok ciddi sağlık sorunlarıyla karşı karşıya toplum. Bu bir e, nişasta bazlı şekerin, yani mısırdan elde edilen, mısır nişastasından elde edilen tatlandırıcıların insan sağlığını çok direkt etkilediği artık bir tartışma konusu değil. Bunda tıbbi otoriteler e, bunda hemfikir. Türkiye'ye girerken bu iki binli yılların başında zaten e, bir Amerikan firması öncülük ediyor buna. Dünyada da bu tekel onun elinde. Çok büyük paraların kazanıldığı ama insan sağlığının e, ayaklar altına alındığı, heba edildiği, gözden çıkartıldığı bir durum bu. E, yüzde üçlerle, beşlerle, yani kotası Yüzde doksan beş pancardan elde edilen nişasta, şeker kullanılacaktı bu toplumda. Yüzde beşine kadar müsaade ettiler. Yani içtiğimiz bu gazozlardan, meşrubatlardan, kolaların tamamında, ambalajlı ürünlerin, bu sıvı ürünlerin tamamında nişasta bazlı şeker var. Ve bunu çok aşırı miktarda tüketiyoruz. Bu tüketime bağlı olarak da sağlığımız bozuluyor. Bir halk sağlığı problemiyle ciddi bir şekilde karşı karşıyayız. Niye? Yüzde beşle başlayan kota yüzde onu, yüzde on beşi aşmış durumda. Yani yasal olarak biz gıdanın ne kadarının üretildiğine, piyasaya ne kadarının verildiğine dair çok ciddi e, denetimden de mahrumuz. Bu bir soru işareti olarak kalsın. Yani yasaların koyduğu sınırlar kadar mı toplumda tüketiliyor bu nişasta bazlı şeker tatlandırıcılar, yoksa daha fazla miktarda mı? Şimdi böyle bir sorunla karşı karşıyayız. Ama bu e, yapay tatlandırıcıların, yani kimyasal bir takım işlemlerden geçen nişasta bazlı şekerin insan sağlığını etkilediği çok açık. Çok açık e, sevgili vatandaşlarım. Dünyada halkını, halkının sağlığını en iyi koruyan, en titiz şekilde koruyan birkaç tane devlet vardır. Bakın buna dikkat edin, not alın. Birkaç tane devlet vardır. Bir numara İngiltere'dir. İrlanda'dır, İskoçya'dır. Yani İngiliz ekolü, ada ülke. Halkını tüm hastalıklara karşı korur, sağlığını, beslenmesini çok ciddi planlar, gıda politikası, beslenme politikası tartışılmaksızın sürdürülür. Hiç buna müsamahaları yoktur.
Peki biz bunları
Nişasta bazlı, affedersin, nişasta bazlı şekerin, yani mısırdan elde edilen tatlandırıcılar bu ülkede yasaklanmıştır. Belçika'da yasaklanmıştır, Fransa'da yasaklanmıştır. Daha ne yapalım? Yani bizim laboratuvarlarımız, üniversitedeki veya Tarım Bakanlığı'nın gıda laboratuvarlarının İngiltere'den, Fransa'dan, Belçika'dan daha iyi sonuçlar verdiğini iddia edebilir miyiz? Yani siz iddia edebilir misiniz onu?
vardır bu elbette, böyle güzel laboratuvarlarımız vardır. Ben daha güzel laboratuvarlarımızın olduğunu iddia ediyorum ama işte buradaki yöneticilerin ya da buradaki siyasilerin buna verdiği karar ve cevapların aslında ülke sağlığı ve ülke siyaseti açısından baktığımız zaman çok objektif olması lazım. Çünkü Zaman zaman baktığımız zaman sağlık giderlerimiz, siz daha iyi biliyorsunuz, yöneticilik, bürokratlık yaptınız. Sağlık giderlerimizin son yıllarda çok arttığını, hatta sokağa çıktığımız zaman belli yaşın üzerindeki insanlarla muhabbet ettiğimiz zaman, ya biz diyor gençken diyor böyle bir şeyler yoktu, kalp rahatsızlığı yoktu diyor, kanser yoktu diyor, karaciğer yetersizliği, organ yetersizliği yoktu diyor. Şimdi kısırlık yoktu. En azından kısırlık yoktu. Şimdi bugün bir bakıyorsunuz insanların çoğu çocuk sahibi olamıyor. Devlet bir sürü para harcıyor. Bunlara tüp bebekler vesaireler. Bir baktığımız zaman bu Hipokrat tıpının getirdiği son dönemin uygulamalarıyla çok ciddi bir de harcamalarımız var. Yani devlet bütçesinin, şimdi burada gıda güvenliğini göz ardı edersek bu emme basma tulumba gibi kollardan bir tanesi aşağı çıkarken diğeri yukarı çıkıyor. Yani sağlıkta eğer siz gıda güvenliğini ihmal ediyorsanız sağlık harcamalarınız yukarıya çıkıyor. Bir de toplumun konforu e, kayboluyor. E, bir bakıyorsunuz ki kırk yaşında, elli yaşında kalp rahatsızlığı, böbrek rahatsızlığı, organ yetersizliği, kısırlık gibi gençlerimizde bir sürü hastalık çıkıyor.
E, yani Devlet İstatistik Enstitüsü'nün rakamlarını kullandığımız zaman işte Türkiye'nin nüfusu seksen milyonu buldu. Ee, bir sene önce yedi yüz milyona yakın insan doktora muayene olmuş. yedi yüz milyona yakın. Bu bir sağlık gideridir. Bu bizim daha sıklıkla hasta olduğumuzu anlatıyor. Sağlığımızın, sağlık konusunda daha kaygılı olduğumuzu, tedavi ve ilaç giderlerimizin aşırı miktarda arttığını, affedersiniz, bu e, nişasta bazlı şekerin toplumda aşırı şekilde kullanılması, bak burayı müsaade ederseniz anlatayım, risk var.
Şimdi
Çok ciddi bir risk var. Eğer bu e, şeker pancarından üretilen şeker, fabrikaların kapatılması, satılması, fonksiyon dışı kalması sebebiyle bu alan yine nişasta bazlı şekerle dolacak. Şu anda yüzde on beş, yüzde yirmi olan kullanım daha yaygınlaşacak. Bu durumda şeker hastalığı, karaciğer yetmezliği, kanserler bugünkünden en az iki üç misli daha fazla artacaktır.
Şimdi bu söylediğiniz noktaya destek olsun diye bir izleyicimiz, özellikle kendilerine teşekkür ediyoruz. İzmir'den arıyor bizi. Ee, WhatsApp'tan yazıyor. İyi akşamlar diyor. İzmir'den arıyorum diyor. Ee, burada e, kanola yağına diyor biraz zeytin esansı koyup Köyden geldi diye halkımızı kandırıyorlar ve bunlara da bir değinirseniz mutlu olurum diyor. Bir de pazar yerlerinde, e, cami önlerinde bunları satıyorlar. E, insanların e, iyi niyetlerini suistimal ediyorlar diyor izleyicimiz. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Özellikle hakikaten son yıllarda izleyicilerimiz kesinlikle markasız, imal tarihi, son kullanma tarihi, Gıda Tarım Bakanlığı'nın etiketli ürünleri yoksa böyle işportadan, sokaktan böyle ürünleri pazardan almayın, değil mi? Ee,
Kesinlikle e, gıda güvenliği ile ilgili zaten ciddi bir yapısal olarak biz zor durumdayız, müşkül durumdayız. Denetimlerimiz yetersiz. Yani vatandaşımız şöyle baksın. Pazar yerlerinde gıda denetimleri yapılıyor mu? Pazar yerleri büyük. Yaşadığınız her şehrin ilçe veya il pazarında zabıtalar veya Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın gıda denetmenleri hangi ürünleri gelip denetliyor pazar yerinde? Yani bakın, bizim sağlığımızı, tüm yurttaşların, vatandaşlarımızın sağlığını koruyacak olan devlettir. Yerelde belediyelerdir. Bu onların anayasal görevidir. Bunlarla sorumludurlar. Pazara inmiş olan yağı, işte vatandaşımızın teşekkür ediyoruz. Gıdasını, sütünü, peynirini, yani hastalıktan ağrı mıdır, hijyenik mi üretilmiştir? Yediğiniz zeytini başka bir şeyler renklendirdi mi? E, zeytini yağlayıp satarken hangi yağı kullanıyor? Yani düşünün, zeytini yağlayıp satıyoruz. Bütün tezgahlar böyle pırıl pırıl. E, balık kokmuş, çözülmüş balık mı? E, unlu mamuller, açık satılan unlu mamuller, süt ve süt ürünleri, et ve et ürünlerinde yeterince denetim yapılmış mı? Hangi şartlarda üretilmiş? Ee, işte tavuklar, gerçekten satılan tavuklar canlı veya soyulmuş olarak satılmış, satılan tavuklar gerçekten sağlıklı mıydı? Sağlıklı kesim mi yapılmış? Vatandaşlar kendi gıda güvenliğini, çocuklarının, ailesinin gıda güvenliğini e, sağlarken devletin de kusursuz ve eksiksiz olarak bu işlere yönelmesi lazım. Bakın bu işler, şimdi bizim sınır ötemizde kayıplarımız var. E, Mehmetçiklerimiz yaralanıyor, orada bir mücadele veriyor, şehit oluyor. Gıda sebebiyle hasta olan yüz binlerce insan var.
Gıdanın denetimi yapılmıyor, yapılamıyor. Onunla ilgili kurumsal olarak çok ciddi eksiğimiz var. Ama başlı başına şu şeker meselesini yola çıktığımızda zaten Türkiye'nin gündeminde genetiği değiştirilmiş gıda, çekinik gıda, işte biyolojik yapısı mikrobiyolojik olarak oynanmış gıda, adına ne derseniz deyin, tohum ve gıdayla ilgili bir sorunumuz var.
Ben
Şimdi vatandaş olarak, bir hekim olarak herhalde siz de aynı kanaattesiniz. Bir marketten, bir bakkaldan, bir alışveriş yerinden bir ürün, gıda ürünü alırken gıda ürününün üzerinde genetiği değiştirilmiş gıdadan, soyadan, fasulyeden, pamuktan neyse <coughs> üretildiğine dair, affedersin, üretildiğine dair bir etiketin olması lazım. Tatlandırıcı varsa yok.
şimdi onlar onlar var da
Nişasta bazlı, <clears throat> nişasta bazlı şeker kullanılmış diye etiket aydınlatıcı, bilgilendirici etiket olması lazım. Ben buradan uyarıyorum.
tabii.
Ben bilirkişilik de yapıyorum adli mekanizmalarda. Yarın bakın sevgili vatandaşlar, belki bu ilk olacak, programda ilk olacak bu. Gelişmiş Batı ülkelerinde sigara üretimi satışı var. Vatandaşı sigaranın, nikotinin zararlarını vatandaşa anlatmak için kutuların üzerine öldürür, sağlığını bozar, kanser yapar falan diyor. Türkiye'de bu yıllar sonra oldu. Eğer sigara içimine bağlı bir kanser vakası yaşam kalitesi düştüğünde dava açılıyor. O sigara fabrikalarına karşı çok ciddi tazminatlar alınıyor. Eğer sağlığınızla ilgili hastanelerde tedavi aşamasında bu sağlığınızı bozan, karaciğerinizi bozan, sizi kansere, sizi obeziteye, sizi kalp damar hastalıklarına sürükleyen sebebin nişasta bazlı şeker olduğunu teyit ettirin. Bu firmalara karşı ciddi tazminat davaları açın. Mutlaka bu davalar yaygınlaşınca devlet daha ciddi olarak bu işe bakacak. Bunun başka yolu yok. Bu davalar, yani sağlığa karşı e, tedbirin alınması, sağlanması, vatandaşın korunması lazım. Vatandaşı devlet koruyacak. Devletin yapacağı şey Gıda, Tarım, Hayvancılık Bakanlığı bunların bu tür ürünlerin, tatlandırıcı kullanılan ürünlerin içeriğine yazacak. Burada nişasta bazlı şeker kullanılmıştır.
Şimdi şimdi bu dediğiniz son dönemlerde, yani haksızlık etmeyelim.
İster iç ister içme ondan sonra.
Son dönemlerde özellikle Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımızın etiket yönetmeliği değişti.
Etiket yönetmeliği değişince daha büyük puntalarla yazmaya başladı. Onun için ben buradan teşekkür ediyorum. Ama nişasta bazlıyla ilgili yok.
Nişasta bazlı ile ilgili var mı Sinan Bey? Varsa düzeltelim konumuzu. Ben bildiğim kadar yok.
Nişasta bazlıyla ilgili değil de diğer etiket yönetmeliği için söyledim. Ee, özellikle e, gıda katkı maddeleri noktasında ciddi büyük harflerle yazılıyor. Ama buradan tabii izleyicilerimizden de özel sorular geliyor. Özellikle diyor nişasta bazlı şeker konusunda diyor izleyicimiz, e, bu tür e, katkıları diyor e, nerelere şikayet edebiliriz? Ya da devletimiz niye bu tür e, ürünlerin çıkarılmasına müsaade ediyor? Yine şeker pancarının zararları yok mu e, ki diyor. Yani sadece nişasta bazlı şekeri ele aldınız diyor bir izleyicimiz. Şimdi tabii müsaadenizle ben bu soruları hatırlattıktan sonra programımızın ilk bölümünün bir reklam arasına geldik. E, reklam arasından sonra ikinci bölümde yine e, buluşmak üzere. E, biz e, özellikle altın çizerek şunu söyleyeyim. İzleyicilerimiz bize bulunduğunuz bölgelerde yaşadığınız gıda güvenliği ile ilgili ihlalleri yazarsanız biz ikinci bölümde bunları ele alacağız. Kısa bir reklam arasından sonra buluşmak üzere. İyi akşamlar.